Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Kartopunun bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Evet, öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısının tek olması gerekiyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. İlmeklerimizi birlikte de bir sayalım. Dediğim gibi ilmek sayımızın tek olması gerekiyor. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş. on beş ilmekten anlatım yapacağım size. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Ben şimdi alt kısmına lastik geçmeyeceğim. Şöyle bir sıra düz örgü ördükten sonra modelin arka yüzünden modelimi kuracağım. Yani arka yüzden kuruluyor modelimiz. Lastiğinizi ördünüz diyelim, arka yüzden modeli kuracaksınız. Ben şimdi şöyle bir sıra düz örüyorum ve modelimi kuracağım. Siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay. Kenar ilmeğimi de ördüm. Evet, şimdi arka yüzdeyiz ve modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir doluyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir doladım. Bir ilmek ters ördüm. Bir doladım. Bir ilmek ters. Doladım. Bir ilmek ters. Modelimizin ilk sırası arka yüzde bu şekilde.
Doladım, bir ilmek ters. Doladım, bir ilmeğim ters. Doladım, ilmeğimi ters ördüm. Doladım ve kenar ilmeğimi de burada yine ters örüyorum. Modelin ön yüzündeyim şu anda ve ikinci sırasındayım. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şimdi ilmeklerimizi burada arttırdık. Şimdi de eksilteceğiz. Ee, üçlü gruplar halinde ilmeklerimizi alacağız. Bunun için de bir tane kenarda arttırmış olduğum ilmeğim, ortada düz ilmeğim, yine kenarda arttırmış olduğum ilmeğim. Yani şu üçlü grubu birlikte öreceğiz. Üçünü birlikte düz olarak örüyorum. İpi benden yana alıyorum. Bir ilmeğim ters. İpi arkaya aldım. Yine bakın bu üçlü grubu birlikte arttırmış olduğum düz ilmek, tekrar arttırmış oldum. Bu üçünü birlikte kesiyorum. Bir ilmeğe düşürdüm ve kesmiş oldum. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpi arkaya aldım. Yine bu üçlü grubu birlikte düz olarak ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine bu üç ilmeği birlikte ters ördüm. Pardon, düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmeğim ters. İpi arkaya aldım. üç ilmeğim düz. Birlikte üç ilmeğimi tek ilmeğe düşürdüm yani. Üçünü yine şöyle birlikte ördüm. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Modelimin ikinci sırasını bitirmiş oldum böylelikle. Modelimin arka yüzündeyim ve üçüncü sırasındayım. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım, ipimi arkaya aldım. Burada bu e, üç ilmeği bir ilmeğe düşürdüğümüz ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Sıradaki ilmeği düz örüyorum. Üçüncü sıradayım. Bakın bu ilmeği yine örmeden sağ şişimi geçirdim. Sıradaki ilmeği düz ördüm. Örmeden aldım. Sıradaki ilmeği düz ördüm. Örmeden aldım. İlmeğimi düz ördüm. Örmeden aldığım ilmek üç ilmeği bir ilmeğe düşürdüğüm ilmek bu arada.
Kenar ilmeğimi de yine düz olarak ördüm. Modelimin üçüncü sırasında bitirmiş olduk. Devam ediyorum. Evet, devam ediyoruz. Modelin dördüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Bu ilmeğimi yine örmeden sağ şişime alıyorum. İpi benden yana alıyorum. Bu ters ilmeği ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bakın bu ilmeği yine örmeden sağ şişime aldım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bu ilmeği yine örmeden sağ şişime aldım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. Dördüncü sıramız bu şekilde. Örmeden aldım. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Devam ediyorum. Modelimin beşinci sırasında bütün ilmeklerimi arka yüzde ters örüyorum. Evet, şöyle model kendini belli etmeye başladı artık. Modelimin son sırasındayım. Bu sırada da bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın modeli bir kez kurduk. Şimdi e, arka yüzden modeli birlikte bir kez daha kuralım. İlk başta ne yaptıysak aynısını yapıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir doladım. Bir ilmek ters ördüm. Doladım. Bir ilmek ters ördüm. Doladım. Bir ilmek ters ördüm. İkinci kez modeli kuruyoruz. Modelimiz arka yüzden kuruluyor.
Doladım, ters ördüm, doladım ve kenar ilmeğimi ters ördüm. İkinci modelimizin birinci sırasını tekrar oluşturduk. Modelimin ön yüzündeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Yine burada bakın ilmeklerimiz üçlü gruplar halinde. Birlikte şöyle örüyoruz üçünü. Birlikte düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine üç ilmeğimi birlikte düz ördüm. Bu sıramız da bu şekilde. Devam ediyoruz. Modelin arka yüzündeyim. İkinci modelimizin. <clears throat> İpi arkaya aldım. Bakın bu üç ilmeği bir ilmeğe düşürdüğüm ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. Sıradaki ilmeği düz örüyorum. Örmeden aldım. Sıradaki ilmeği düz ördüm. Örmeden aldım. Düz ördüm. Örmeden aldım, düz ördüm. İkinci sıramız bu şekilde. Şimdi ikinci modeli de bitirince daha iyi anlaşılacak modelimiz. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Bu ilmeği yine örmeden sağ şişime aldım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bu ilmeği yine örmeden sağ şişime alıyorum. İpi benden yana alarak bir ilmek ters ördüm. Örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Devam ediyoruz. Arka yüzde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay. Örgüye yeni başlayanların da yapabileceği bir model. Sonuncu sırada da yine bütün ilmekleri düz olarak örüyoruz. İkinci modelimizin son sırası. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Zaten bundan sonrası model tekrarı. Modeli ben büyük bir parçada denedim. Şimdi şu sıramızı geçelim. Bir de onu göstereyim size. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi.
Evet, kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Şöyle hafif kabarık duran bir model. Burada alt kısmına cilveli lastik modelini geçtim. Siz de dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz alt kısmına. Arka yüzü de bu şekilde. Bu da birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Evet, eğer modeli daha kalın iplerle örerseniz e, model daha anlaşılır oluyor. Onu da söyleyeyim. Bu kullanmış olduğum ip de çok ince bir ip değil. Yani e, ipiniz ne kadar kalın olursa o kadar e, gösterişli bir model oluyor diyelim. Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine e, süveter yapımında, etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Çok da çabuk ilerliyor aynı zamanda. Birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.